Ama
Ne oldu çocuklar?
çok canım sıkıldı.
Neden?
Hey arkadaşlar.
Çünkü hiçbir şey bulamıyorum.
Arkadaşlar oyun oynamak ister misiniz?
Evet. Evet.
Ee, ama bu zevkli oyun için dikkatli olmanız lazım. Şimdi arkadaşlar hızlıca oyuna hazırlıyorum. Şimdi arkadaşlar bu zevkli oyun için önümüze bir tane tava aldık.
Acaba ne yapacağız? Ha?
Bize lazım malzemeler 3 bardak şeker,
Ne yapacağız acaba? Hadi bakalım.
bir de bir mini cam kavanozda karbonat. Şimdi onu döküyoruz şekeri. Sonra da o kahverengi olana kadar karışı, karıştıracağız.
Ben bilmiyorum bu ne diye. Acaba ne olacak?
Bakalım mı ne olacakmış?
Evet.
Çok mu merak ediyorsunuz?
Evet. Evet.
Arkadaşlar erimeye başladı. Baksanıza.
Yay! Yay, yay, yay.
Evet arkadaşlar erimeye başladı. Bu videoyu beğendiyseniz like atın. Çok beğendiyseniz abone olun. Şu anda hepsi eridi.
Ben çok beğendim.
Şimdi karbonatımızı koyuyoruz. Yine karıştırıyoruz. Arkadaşlar sihirli bir renge dönüşmeye başladı. Bu arada arkadaşlar e, şeker eridiğinde karamel oluyor. Evet arkadaşlar şimdi sürpriziniz geliyor.
Ama sakın ellemeyin çok sıcak. Azıcık dökülsün oraya.
Ha, jeli gibi jeli.
Arkadaşlar şimdi e, komik oldu ama biraz yuvarlak olmadı.
Mua, mua, mua.
Birazcık zaman geçtikten sonra istediğiniz formları üstüne bastırabiliyorsunuz.
Dikkat edin.
Ama çok beklerseniz
Tabii ki de.
katır katır gidiyor.
Katır küçük ama sanki kurabiye.
Tamam.
Tamam şimdi bekleyeceğiz. Ee, tam kurusun. Ondan sonra bunları çıkartabilirsin.
Bakalım bitecek. Daha ne zaman bitecek?
Yok artık. Ee, bunlar halen sıcak. Normalde
Bir tanesi çıktı.
Evet.
çıktı.
Şunu şöyle gösterelim.
Kim almak ister?
Ben.
Ben, ben almak isterim.
Ben, ben, ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum.
Bence
Ben kale.
Bence ö-
ben, ben önce bir bunu keseyim. Ondan sonra siz istediğiniz gibi
Ama çok eğlenceli olacak.
oyunu oyun, oyun oynayabilirsiniz.
İğneyle parmak patlatın.
Arkadaşlar ama dikkat edin. İğnenin ucu sivridir. Parmağınıza sakın batmasın. Yoksa yaralanırsınız.
Bakın bu da bu da biz, hem pizza kesmek için hem de kurabiye. Ortada bu benim.
Dur bakayım, dur bakayım. Biraz şunu temizleyelim. Ondan sonra siz istediğiniz gibi oynayabilirsiniz.
Bu benim.
Ah!
Bedavaya koyalım.
Ayaz çok şanslısın.
Ha sağ bir ucu gitti.
Bir tarafı gitmiş.
Tamam başlayalım.
Bakın.
Sakın üçgeni kırma yoksa oyunu kaybediyorsun.
Evet.
Sonra bırak ben onu ucundan çıkartayım o üçgeni de.
Aa, bu kırılmadı. İyice, iyice bastırmanız gerekir. Şimdi, şimdi benimki mi çıkar?
Bunu bir şunu sana vereyim ben. Bu, bunlar bunlar olmaz.
Bakın kırıldı yarım.
Oo.
Bu olabilir.
Ayaz çok temiz yapıyor.
Bitirenler bir daha yapabilecek ve de yiyebilir.
Tabii ki.
Ama önce pişirmemiz gerekli.
Evet çünkü çok lezzetli.
Sonra başlayacak.
O, o pişmiş şeker zaten. Şeker piştiği için karamel oldu.
Poyraz ne yapıyorsun?
Evet.
Başladın mı? Hadi bakalım. Eline dikkat et. Olur mu?
Bakın bitti. Bitti.
Evet, kazandı.
Niye?
Ayaz.
Yiyebilirsin.
Nasıl tadı?
Güzel.
Gerçekten mi?
Hı?
Çok zevkli bir oyunmuş.
Evet eline dikkat etmelisin.
Ben sana yardım edeyim mi? Ben böyle tutayım.
Peçete lazım elim yağlandı.
Ben...
O elin de kırıyor yamaç.
Ama çok iyi şey.
Yamaç onu da doğru dürüst kır. Az kaldı ucunu.
Aa, ucu kaldı.
Ucunu kır.
Evet az kaldı. Bir şurası var.
Ben de bunun ikisine geçeyim.
Allah.
O zaman yamaç bitirince bu üçgeni geçer.
Arkadaşlar şu anda üçgeni ben yapıyorum galiba.
Arkadaşlar bakın ben iki yuvarlağı yaptım.
Kırdım kırdım kırdım.
Ama bu tam olmamış.
Bitti.
Oo!
Yamacım kırıldı.
Yamacınki kırıldı. Yamaç kaybetti.
Arkadaşlar ama ben yaptım.
Yeni mi başladın?
Birincisi kırıldı. İkinciyi deniyoruz.
Sakin sakin kırman gerekiyor.
Şuradan, önce şuradan başlayalım. Tamam.
Ama ağ- ağlamak yok. Bu bir zor oyun.
Evet, bir köşeyi yaptın. Şimdi öbür köşeyi kır.
Kırdım mı?
İkincisini bitirdim.
Aferin sana, bravo. Çıkardı.
Yavaş.
Arkadaşlar kırıldı.
Hani çok iyi.
Ee, arkadaşlar e, bizimkisi bitti siz de beraber yapın ama tek başınıza değil. A- Ailenizle beraber çünkü elinizi yakabilirsiniz.
Bize yardımcı olan anne babalarımızla yaptık.
PayKardesler'den bu akşam bu kadar.